Merhaba sevgili seyirciler, ben diş hekimi Kanun Mercimek. Şimdi diş hekimliğinde tabii multidisipliner yaklaşım şu demek. Aslında multi, pek çok alanda bir disiplin oluşturmak demek baktığınız zaman. Kelimenin özü bu. Mesela diş hekimliğinde hangi branşlar var? İşte çocuk diş hekimliği. Peki çocuk diş hekimliğinde hangi tedaviler var? Mesela dolgu tedavisi. Aslında bu tedavi baktığınız zaman diş e, tedavisi bölümü denen bir tedavi vardır bizde. Onu ilgilendirir. Ama bu aynı zamanda çocuğu da ilgilendirir. Mesela biraz önce bahsettiğim gibi e, bir gülüş dizaynı yapılacak. Bu gülüş dizaynında diş eti dokusuyla ilgili bir işlem yapılması gerekiyor. Diş eti dokusu dediğimiz periodontoloji alanını ilgilendiren bir bilim. Bu işlem yapıldıktan sonra seramik yapılması gerekiyor. Seramik dediğimizde protetik tedavi alanını ilgilendiren bir birim. E şimdi bunların ikisini bir arada tutmazsanız ya da dişlerde çok aşırı çapraşıklık var. Bunları düzeltmeden gülüş estetiği yapamıyorsunuz. O da ortodonti bilimini ilgilendiren bir kısım. Yani bunların hepsini bir arada baktığınızda bütün eksiklikleri bir arada görüp hepsiyle tedavi yaptıktan sonra sonuca ulaşmaktır. Multidisipliner yaklaşım budur. Bunlardan bir tanesini atladığınız zaman alacağınız sonuç başarısız olacaktır. Şimdi tedavilerde başarı ve başarısızlığı etkileyen faktörler tedaviye en önemlisi, en önemlisi hekimin bilgisi ve gerçekten multidisipliner yaklaşım dediğimiz o konu çok önemli. İmplant yaptırırken, protez yaptırırken, ortodontik tedavi yaptırırken bunları hepsi bir arada düşünülerek yapılması gereken şeyler. Aksi halde implant yaptırdınız, implantlarınız çok başarılı, kemiğin içerisinde artık sıkıca tutunmuşlar, osteoentegre olmuşlar. Üst yapısını yaparken sürekli diş etinizde bir enfeksiyon gelişiyor. İmplantlar başarılı. Evet, kemik içinde gayet iyi. Cerrah arkadaş onu çok güzel yerleştirdi. Konumu, pozisyonu, her şeyi ama protetik aşamada baktığınızda diş etinde sürekli bir enfeksiyon var. Buradaki eksik ne? Buradaki eksik şu. İmplantları biz yaptıktan sonra kemik içinde olması, iyi olması bizim için yetmiyor. İmplantların etrafında yapışık diş eti bandı dediğimiz yine periodontoloji alanını ilgilendiren bir diş eti bandının oluşması gerekiyor. Eğer biz multidisipliner olarak yaklaşmazsak, o diş eti bandını oluşturmadan direkt ağız mukozası dediğimiz yumuşak mukozayla bu işi halledersek bu sefer implantların etraflarında yapışık diş eti bandı oluşmadığı için geniş biyolojik aralıklar oluşuyor ve enfeksiyona sebep oluyor. Ya da her şey güzel, protetik alanda hijyenik bölgeler oluşturmadık, yumuşak dokuların üzerine bindirdik protezi. Yine implant sonuç itibariyle vardığım sonuçta başarısız oluyor. Ara kademelerden herhangi birini atladığınızda bir tanesinin iyi olması size yetmeyecek. Bir tanesinin kötü olması bütün tedaviyi olumsuz bir şekilde sonuçlandıracaktır. Başarısızların en büyük sebebi de budur. O yüzden e, hekimlerinizle e, tedavilerinizi konuşurken onların çok yönlü bakmasını sağlayacak şekilde e, onlardan istekte tabii ki bulunabilirsiniz ve e, kararı da yine hekiminize bırakmalısınız.